Eskişehir'de iki bin yirmi bir yılında işlenen Sally Ali Challab-Al Abood cinayetinin ardından tutuklanan Irak uyruklu Amjed Mohsin Muhammed M., şimdi de iki bin on sekiz yılından beri kayıp olarak aranan Emine Özkaya davasında baş şüpheli konumuna geldi. İki cinayet arasında kurulan bağlantılar, zanlının evinde bulunan kan izleri olayı seri cinayet dosyası haline getiriyor. iki bin on sekiz yılında Polonya'dan İstanbul'a gelen ve ardından Eskişehir'e sevgilisinin yanına giden Emine Özkaya'dan bir daha haber alınamadı. O dönem Özkaya'nın sevgilisi olduğu öğrenilen Amjed Mohsin Muhammed M., Emine ile aralarında sadece bir arkadaşlık olduğunu iddia etse de polis kayıtları tam tersini gösteriyor. Yapılan incelemelerde ikilinin son altı ayda tam sekiz yüz doksan dört kez telefonla görüştüğü ortaya çıktı. Muhammed M., Özkaya'nın kuzenleriyle Ankara'ya gittiğini ve sonrasında ondan haber alamadığını söylese de bu ifadesi güvenlik güçlerini ikna etmedi. Sally Ali Challab-Abbood cinayetinden hüküm giyen Muhammed M.'nin Eskişehir'deki evinde yapılan incelemeler, tüyler ürpertici detaylar ortaya çıkardı. Luminol testiyle evin çeşitli yerlerinde tespit edilen kan izleri, dört erkek ve bir kadına ait çıktı. Amjed Mohsin Muhammed M. ile arkadaşlık yaptığı düşünülen Alman bir kadının, o tam bir psikopattı. İsmini duyunca bile ürperiyorum, şeklindeki ifadesi, şüphelinin psikolojisi hakkında ciddi ipuçları sunuyor. Irak'ta fizyoterapist eğitimi almış ve iyi derecede İngilizce ve Fransızca bilen zanlının, bu özelliklerini kadınlarla iletişim kurmak için kullandığı iddia ediliyor. Özkaya'nın yakın arkadaşı Deniz Umut B. de, arkadaşımın da bir cinayete kurban gitmiş olabileceği aklıma geldi, diyerek, olayın Sally Ali Challab-Al Abood cinayetiyle benzerlik taşıdığını düşündüğünü belirtti. Şu an Eskişehir L tipi cezaevinde hükümlü bulunan Amjed Mohsin Muhammed M., kendisine yöneltilen suçlamaları reddetmeye devam ederken seri cinayetler zincirinde soruşturma devam ediyor.